Bevex fuarındaki gastronomik gezimiz sürüyor. Şu anda Nazilli'den bir kuruluş, bir Anadolu kaplanı ne yapıyor? Ee, çok değişik meyve e, üretimleri var. Yeni Sahra, Yeni Sahra'nın markası MEYS. Sahibi ve genel müdürü de Hüsnü e, Bey. Hüsnü Bey bize hem kendini hem Yeni Sahra'yı hem de bu birbirinden çeşitli ürünleri hakkında bilgiler verecek. Söz Hüsnü Bey'de.
Teşekkür ederiz. Ee, biz Nazilli'den katılıyoruz. Ee, üç sezondur katılıyoruz bu bölgede. Ee, Ege firmasıyız. Ee, Antalya'da da biz de varız diyoruz. Anadolu Kaplanları olarak. Ee, yeni ürünlerimizi tanıtıyoruz. Daha önce e, biz e, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurulan bir firmayız.
Nedir yeni ürünlerimiz?
E, bin dokuz yüz doksan sekizde ilk e, konsantre meyve suyuyla başladık. Ve e, diğer zamanlarda işte kışın da e, neler üretebiliriz? Bitki çayları, e, ne bileyim e, Nescafe üçü bir arada, e, salep, çikolata gibi ürünler üretiyoruz. E, bunun yanında e, işte e, üç dört yıldır da yeni trend dediğimiz Ice Slush grubu, karlı buzlu içecek e, ürün yapıyoruz. E, Ege bölgesinde de varız. E, artık e, Akdeniz'de de e, biz de varız demek için geldik buraya.
Yani İzmir'den aşağı doğru değil mi?
Evet, İzmir, Marmaris, Bodrum, Fethiye, Kuşadası, Didim, e, Fethiye'ye kadar o güney kısmına, güney kısmına veriyoruz.
İnerken e, Marmaris, e, Bodrum, e, e, yani şeye kadar, e, Fethiye'ye kadar şu anda
E, bundan sonra da e, Antalya ve civarı bölgelere vermek istiyoruz.
bu hem toz içecek veriyorsunuz, hem konsantre meyve suyu, öyle mi?
E, evet, evet, evet,
Hem de hem de bu makinalarla birlikte, şu makinalar hakkında da biraz konuşalım.
evet,
Bu makinalarla birlikte Ice Şulus dediğimiz yazın tabii çok turistlerin ve e, tatil e, köylerindeki kişilerin rağbet ettiği bir üretimi gerçekleştiriyor.
evet, evet.
Bu üretim e, bu makinenin içinde mi gerçekleşiyor yoksa dışında gerçekleşip makineye mi konuyor?
Yok, e, şey makinede, e, makine üretiyor. Biz sadece şurubunu ve suyunu koyuyoruz içerisine. E, geri kalanını e, makine kendisi yapıyor.
Makinaların e, teklisi, ikilisi, üçlüsü var değil mi?
Evet, tek, evet üçlüsü var.
Siz bu e,
Biz üç, üçlüyü tercih ediyoruz. Ee, çocukların e, renklere olan ilgisinden dolayı üç renk, iki makine koyduğu zaman altı renk, rengarenk e, daha iyi olsun, daha iyi ilgi çeksin diye biz üçlüyü tercih ediyoruz.
e, siz anladığım kadarıyla şu e, gösterir misiniz? E, şu ürünleri e, bunu makinenin içine döküyorsunuz.
Evet.
Başka hiçbir şey,
Yok, sadece su. Zahmeti bir onlar yani.
yani su bile buna katıyoruz.
Bir de su ekleniyor, evet.
Mesela kaça kaç su katıyoruz?
Ee, bir tane bundan koyuyoruz. beş litre de su koyuyor içerisine. Toplam altı litre, altı litre de e, kar elde etmiş oluyor.
Evet. Böyle bir değişik üretimle e, Yeni Sahra e, karşımızda. Yeni Sahra'nın e, bu arada meyve çayları var.
Evet, meyve çaylarımız var.
E, e,
Onları turistik tesislere veriyoruz. Kışın da e, bitki çaylarımız var.
bitki çayları var. E, ayrıca ayrıca salebi ve e, doğal salep.
İnci, salebimiz var, doğal salep. Doğal salep var içerisinde.
Doğal salep, sıcak çikolata, e, yani çeşit zengin.
Evet, bir de yöremizin inciri olan e, incirimiz var. İncir de yapıyoruz.
İnciri de mi kendiniz işliyorsunuz?
E, evet, kendimiz işliyoruz.
Yöre incirini de e, ihracat var mı Hüsnü Bey?
İhracat var. İncirde ihracatımız var.
İncirde sadece ihracatımız var.
Evet. Sare incir olarak devam ediyoruz. İhracatta Amerika, e, Rusya, e, e, diğer ülkelerde, Avrupa,
Oo maşallah. Çok güzel. Bravo.
bu ülkelere ihracat yapılıyor.
Çok güzel. Evet. E, Nazilli'de ne zaman kuruldu bu firmanız?
E, biz bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurulduk. on üç yıldır bu işe devam ediyoruz.
on üç yıldır başarıyla diyorsunuz.
Evet.
İlerleyerek gidiyoruz.
İlerleyerek. Merdivenlere basamak basamak çıkarak gidiyoruz.
Ee, evet, e, şu anda yurdun e, diyorsunuz turist turizm mıntıkasında e, söz konusuyuz.
Evet. Turizm olduğu için e, evet.
E, ama içerilere doğru da ilerleyeceğiz.
Yavaş yavaş e, ilerleyeceğiz inşallah.
Bu yolculukta e, Yeni Sahra'ya ve onun başarılı yöneticisine e, hayırlı işler diliyoruz. Kolay gelsin diyoruz.
Teşekkür ederiz.